Merhaba arkadaşlar, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de yine kolay ve güzel bir modelin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Şöyle önce şiş numaramı göstereyim. 3.5 ışıktan tam görünmüyor. Sanırım anlaşılmıştır. Şöyle ipimi kenara alıyorum. Burada ilmeklerimi attım ben. Bunu da sayıyla yapıyoruz arkadaşlar. 4 ve katlarından oluşuyor modelimiz. Sadece başlarda 5'er tane ilmek atıyoruz. Başıyla sonunda yine 5'er tane ilmek atıyoruz. Gerisi 4 ve katlarından oluşuyor dediğim gibi. Evet, ilk önce ufak bir lastik örmek istiyorum. Bir ters bir düz. Evet, sıramı bitirdim. Burada yine baştakini düz örüp yine tersleri ters örüyorum. Bu tarafta ters görünenleri ters, düz görünenleri de düz örüyorum. Lastiğimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet, ben böyle küçük bir lastik ördüm. Şimdi modelimizi kuralım. Evet, ilk başta 5 tane ters örüyorum.
Evet, 5 tane ters ördüm. Şimdi ipimi arkaya atıyorum. 4 tane düz örüyorum. 1 2 3 4. İpimi tekrar öne alıyorum. 1 2 3 4. 4 tane ters örüyorum. İpimi tekrar arkaya atıyorum. 1 2 3 4. 4 tane de düz örüyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. Sonu da dediğim gibi 5 tane ters örüyorum. 4 5. Sadece başla son 5'er tane, gerisi 4 ve katları diyoruz. Evet, şimdi arka sıraya geçtim. Burada burası ters yüzü oluyor arkadaşlar. Burada sadece ters örüyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Evet, modelin ters yüzünde sadece ters ördüm. Şimdi tekrar modelin düz yüzünü çevirdim. Burada diğer sırada 5 tane ters örmüştüm. Yani modeli kurduğumda 5 tane ters örmüştüm. Şimdi onları düz örüyorum. 1 2 3 4 5. Evet, 5 tane düz ördüm. Şöyle göstereyim. İpimi öne alıp 1 2 3 4. 4 tane de ters örüyorum. Sonra tekrar ipimi arkaya atıp 1 2 3, 4 tane de düz örüyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Başta da düz örmüştüm. Sonunda da yine 5 tanesini düz örüyorum. Tekrar modelin arka yüzünü çeviriyorum. Ters yüzünü. Ters yüzünde biraz önce de dediğim gibi sadece ters örüyoruz. Evet, ters örüyorum. Sıra sonuna geldim. Tekrar modelin düz yüzünü çevirdim. Burada şöyle göstereyim. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Burada yine 5 tane ters örerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, yine 5 tane ters ördüm. İpimi arkaya atıyorum. Buradaki 4 taneyi de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tanesini düz ördüm. Tekrar ipimi öne alıyorum. Buradaki 4 taneyi de ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar ipimi arkaya atıp 1, 2, 3, 4. 4 tane düz örüyorum. Tekrar ipimi öne aldım. Buradaki beşliği de ters örüyorum. Evet, şöyle göstereyim. Tekrar modelin arka yüzündeyiz. Burada yine sadece ters örüyorum. Ters yüzlerde sadece ters örüyoruz. Evet, şimdi yine modelin düz yüzündeyiz. Şöyle göstereyim. Burada 1 2 3 4 5. 5 tanesini yine düz örüyorum. Tekrar ipimi öne alıp 1 2 3 4 tane ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya atıyorum ve yine 4 tane düz örüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, yine arka yüzde ters örüyorum. Evet, yine sıra sonuna geldim. Modeli yine düz yüzüne çevirdim. Şöyle bakın. Burada iki sıra düz olduğu zaman arkadaşlar burada tekrar modelimizi kuruyoruz. Bir sıra ters gidiyoruz. 2 3 4 5, pardon bir sıra ters dedim. Yani düz olan yerleri ters, ters olan yerleri de düz örüyoruz. 1 2 3 4. Evet, modelimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi büyük bir parçada göstereyim, daha iyi anlaşılsın. Evet, büyük parçada duruşu da bu şekilde. Yine bebekler için, çocuklar için, yetişkinler için de olabilir. Gayet güzel bir model arkadaşlar. Kolay bir model. Özellikle örgüye yeni başlayanlar için güzel, ideal bir model diye düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.